Pandemi, ekonomik kriz derken ülke olarak geleceğe yönelik kaygı seviyemiz %71 ile dünya ortalamasını 24 puan geçmişti. Çoğumuz gelecekten umudunu kesmiş ve mutsuzduk. Bir nebze de olsa önümüzdeki engellerin kalkmasını ve hayatlarımızın kendi kontrolümüzde olmasını istiyorduk. Bu durum akaryakıt kategorisi gibi rekabetin yüksek ve oyun alanının kısıtlı olduğu bir pazarda daha da belirleyiciydi. Shell işte böyle bir zamanda sadece akaryakıt markası olmayı değil, ziyaretçilerini misafir gibi karşılaması, sunduğu hizmetleri, özel ürünleri ve kurumsal sosyal sorumluluk faaliyetleriyle onu seçenlerin güvenini ve kalbini kazanmayı tercih etti. Temassız akıllı tuvaletlerden engelsiz istasyonlara, taze çekirdekten çekilmiş kahvesinden Deli to go vegan sandviçlere, kadınlara sağlanan iş imkanından aracına iyi bakan yakıtlara kadar artık Shell'de herkes için iyi hissettirecek bir deneyim vardı. Burada bize düşen 2021 yılında başlayan hep ileride iletişimimizi bir üst seviyeye taşımak, hep ileride olmanın hepimizin hakkı olduğunu gerçek hikayelerle anlatmaktı. Hikayeler gerçek olunca da hepimiz samimi bulduk ve umutla dolduk. İlk gerçek hikayemiz Behlül amcaydı. Cumhuriyetimizle birlikte kurulduğumuzu ve tam 99 yıldır bu ülkede gururla var olduğumuzu 85 yıllık bayimiz Behlül amcanın hikayesiyle anlattık. Bu hikayeyi çalışmak için muhtarlığa başvuran Ballıca Köyü kadınlarının hikayesi takip etti. Onların gülümseten hikayesiyle mesleğin kadını erkeği olmadığını ve nasıl ön sahada 5 yılda 5000 kadına iş imkanı sağladığımızı kanıtladık. Hep ileride olmak hepimizin hakkı diyorsak engelleri de bir bir kaldırmalıydık. Shell'in Deli to Go sandviçleriyle Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği'ne yapılan desteği engelsiz kahramanlarımızın hikayelerini anlatarak gerçekleştirdik. Ferrari ile geliştirilen Shell V-Power yakıtlarımızı anlatmak için de 3 kuşaktır ailenin sevgilisi olan Kırmızı Şimşek'in hikayesini ekranlara taşıdık. Her iletişimimizde gerçek insanların hikayelerine dokunduk. Ürün iletişimi yerine merkeze duyguyu ve umudu yerleştirdik. Sonuçlar da hiç olmadığı kadar gerçek, samimi ve umut dolu oldu. Pazar payımız 2,5 puan artarak %21,6 ile 2008'den bu yana en yüksek orana ulaştı. Reklamlarımızın bilinirlik oranı %71 ile rakiplerin önüne geçti. Müşterisine değer veren marka oranımız 10 puanlık artışla %77 oldu. Köklü marka algımız %64'ten %74'e yükseldi. Gerçek hikayelerin gücünü de sonuçlarda gördük. %12'lik bir artışla tüketiciler Shell markasını %69 oranında samimi ve sıcak bir marka olarak tanımladı. Çünkü hep ileride olmak hepimizin hakkı.